Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın 22. sayfasının detaylı analizi okuyuşunu yapacağız inşallah. Şimdi başlayalım. Nereden başlıyoruz? Euzu Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. Bakın dikkat edilmesi gereken yerler var. Boğaz harfi, ince harfler, peltek harfler vesaire. Şimdi başlayalım. Okuyorum. E'u, boğazdan z, peltek ve ince. E'uzu billahi. Allah lafzı burada ince okunuyor. Neden? Çünkü alttan bağlanıyor. Öncesindeki harf alttan bağlandığı için ince okunuyor. Üstten bağlansaydı kalın okunacaktı ama alttan bağlanıyor. Billahi mineşşeytan. Bu harf böyle. Banirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Bakın başlıyorum. Peltek Z var burada. İnce dikkat edelim. Ellezine ateyne. Bakın burada çeker işareti var. Mutlaka bir elif uzatıyor. Ateynâhümül kitabe. Ya boğazdan şu ayın harfini çıkarmak önemli. Ya, ya bu şekilde. Devam ediyorum. Ya, rifu. Bakın burada ri, burada bu harf ra harfi ince okunacak. Neden? Çünkü harekesi altta. Hatırlayın. Ben 7 dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serisinde ne yapmıştım? Hükmü Ra diye bir ders işlemiştim. Orada şöyle bir kural söylemiştim. Ra harfinin ana kuralı şuydu. Harekesi üstteyse Ra harfi kalın okunuyordu. Ama harekesi alttaysa Ra harfi ince okunuyordu. Yani burada ri. Üstte olsaydı ra ya da ru ya da ran ya da run. Ra, ru, ran, run. Ama alttaysa ince. Rifune hü, hü. Bakın burada hü uzatıyor mu uzatmıyor mu? Tabii ki de uzatıyor. Neden? Çünkü ana kural neydi? Eğer ki hü'den öncesindeki harfin harekesi varsa hü uzatılıyordu. Ancak öncesindeki harf hareketsiz olursa hü uzatılmıyordu. Burada öncesindeki harf harekeli olduğu için hü uzatılıyor. Ne hü keme ya boğazdan ya ri ince ya rifune eb eb derken bakın burada B harfi nedir? Kalkale harflerinden biridir. Şimdi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Kalkale tecvidini uygulayacağız. Nasıl uygulayacağız? B harfi dudaktan okunulan bir harf olduğu için hafif bir vurgulayacağız. Yani eb, eb, eb bu şekilde. Eb, ne, ne derken bakın burada uzun med var. Sonra ne gelmiş? Küçük elif gelmiş. Yani hemze. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Medde muttasıl. Ne yapacağım? İki elif miktarı uzatacağım. Neden iki elif? Çünkü hadır usulünde okuyorum. Hadır usulünde medde muttasıl iki elif miktarı uzatılırdı. Devam ediyorum bakın. Ebnâehum bu şekilde. Devam ediyorum. Bakın V ince. Sonra burada bakın ne var? Şeddeli nun var. Hatırlayın şöyle bir kural vardı. Nun ve mim harfi şedde alırsa bir elif miktarı tutuluyordu. Yani burası nasıl okunacak? Şöyle okunacak. Ve inne. Ve inne. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Ve inne ferikan. Kan derken bakın burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Mim harfi. O zaman burada ne var? İdgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Gunneli bir şekilde katacağız. Yani şöyle. Gammi.
Kammi. Bir elif miktarı böyle dudaktan tutuyorum. Yani gunne yapıyorum. Kammi. Bu şekilde. Feriqam minhum. Minhum derken bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Hü harfi. O zaman burada ne var? İshar tecvidi var demektir. Nasıl anladık? Hatırlayın H harfi ishar harflerinden biriydi. Tamam. Peki nasıl okuyacağız? İshar nasıl okunuyordu? Direkt okunuyordu. Yani minhum. Direkt. Direkt okumak demektir ishar. Minhum. Bu şekilde. Devam ediyorum. Minhum leyektumünel hakka. Bakın boğazdan ha, ha, ha bu şekilde. Bu da kalın bir harf. Ka, hakka. Devam ediyorum. Ve hum ya'lemün. Ya boğazdan. Ya, ya bu şekilde. Ya'lemün. Bakın ayet bitti. Ben de duracağım. Ne yapıyorum? Uzatarak duruyorum. Dolayısıyla ne tecvidi ortaya çıkıyor? Med-i arız tecvidi ortaya çıkıyor. Ne yapacağız? Bir elif miktarı uzatacağız sadece. Neden? Çünkü hadr usulünde med-i arız tecvidi bir elif uzatılıyor. Ya'lemün. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. El. Bakın burada cezimli lam var. Yani bir kural yok da şöyle bir şey var. Çok yanlış yapılan bir hata var. Cezimli lama hareke verdiriliyor okurken. El yani ele, ele, ele falan deniliyor. Yanlış. El. El. Direkt. Direkt okunacak. El. Bu şekilde. Devam ediyorum. El hakku. Min derken bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ra harfi. O zaman burada idgamı bila gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Gunnesiz şekilde katacağız. Yani mir rabbike, mir rabbike, mirra, mirra bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Mir rabbike <coughs> fele. Bakın burada lam elif harfi var. Hatırlayın lam elif harfi için ne demiştim ben? Lam elif harfi iki harften meydana geliyordu. Yani şöyle ortadan ikiye ayırdığımızda sağdaki lam harfi, soldaki ise harekesiz elifti. Şu hareke neye aitti? Tabii ki de lam harfine aitti. Dolayısıyla okunan harf lam harfi. Yani ne yapacağız burada? Şimdi bu üstün lam harfine ait şu hareketsiz elif de ne yapıyor? Bir elif uzatmaya sebep oluyor. Yani bir elif miktar uzatacağız şu lamı. Fele, fele bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Tekünenne derken burada nun harfi şedde almış. Ne yapacağız? Hatırlayın nun ve mim harfi şedde alırsa bir elif miktar tutuluyordu. Yani nenne, nenne bu şekilde. Tekünenne minel müm ince müm terin. Bir elif uzatarak duruyorum. Şimdi burada bakın ayet bitti ve ben de duracağım. Ne yapıyorum? Uzatarak duruyorum. O zaman ne yapacağız? Med-i arız tecvidi ortaya çıkıyor ve hadr usulünde okuduğum için sadece bir elif miktar uzatmalıyım. Devam ediyorum bakın. Ve ince ve li küllin. Lin derken bakın burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Vav harfi. O zaman burada idgamı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şu lam harfini şu vav harfine gunneli bir şekilde bağlayacağız. Yani şöyle okunuyor bakın. Ve li küllin Limvi. Bu şekilde. Vic derken bakın burada cim harfi var. Hatırlayın cim harfi kalkale harflerinden birisiydi. Peki ne oluyordu? Eğer ki kalkale harflerinden birisi cezim almışsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Peki ne yapılıyordu? Direkt okunmuyordu. Hafif bir vurgulanıyordu. Yani cim harfinde vurgulama çok belli olmayabilir ama ağızdan hafif bir vurgulama yeterli olacaktır. Yani şöyle okunuyor. Vic, vic, vic bu şekilde. Vic, he, tün. Tün derken bakın burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? H harfi. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Yani tün, hüve, tün, hüve. Bu şekilde. Tün, hüve. Devam ediyorum. Müvellihe. Devam ediyorum bakın. Fes, şu sin harfinin hafif ince bir harf. İnce olması çok önemli. Ve hafif bir vurgulayacağız. F de ince. Fes, tebi, kul, kul. Bakın ku kalın. Kul. Lam harfine de kesinlikle hareke vermiyoruz. Hatırlayın lam harfi cezimli olursa direkt cezimli lam olduğu belli olması gerekiyordu. Kul. Bu şekilde. Ha boğazdan hay, rat. Bakın ra burada kalın. Rat. Şimdi durak var ve ben de duracağım. Nasıl duruyorum? Uzatarak duruyorum. Niye? Çünkü şurada arada hareketli elif var. Rat diye uzatıyorum. Peki o zaman ne tecvidi ortaya çıkıyor? Medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ne yapacağım? Bir elif uzatacağım sadece. Neden bir elif? Çünkü hadır usulünde okuyorum. Devam ediyorum bakın. Eyneme tekünü, tekünü, ye. Bakın burada ne var? Ne var? Şey var. Cezim almış elif var. Nasıl okunuyor? Ye. Bu şekilde. Ye, ti. Ye, ti. Devam ediyorum. Bikümullahu. Bakın burada Allah lafzı var. Allah lafzı nasıl okunacak burada? Kalın okunacak. Yani kalın mı ince mi okunacak? Yani Allah lafzının olduğu yerde söz konusu olan şey şu. Allah lafzı burada kalın mı okunacak, ince mi okunacak? Tabii ki de burada kalın okunacak. Neden? Çünkü kural neydi? Öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa Allah lafzı kalın okunuyordu. Eğer öncesindeki harf alttan bağlanıyorsa Allah lafzı ince okunuyordu. Burada üstten bağlandığı için ne yapılacak? Kalın okunacak. Dolayısıyla bu Allah lafzı kalın ama mim harfi ince. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Yani mu demiyoruz. Mullahu demiyoruz. Mü. Niye? Çünkü hiçbir harfin mahrecinden ödün vermemeliyiz. Bikümullahu. Mullahu. Bu şekilde. Cemi'a. Bakın boğazdan a, birincisi bu söyleyeceğim. İkincisi şu. Şimdi burada durak var ve ben de durdum. Şimdi duracağım zaman ne oluyor? Son harfe bakıyoruz. Son harfte burada ne var? İki üstün var. Peki duracağım zaman ne oluyordu? Hatırlayın iki üstünlüğü biterse son harf. Üstünün biri iptal oluyordu. Diğer üstün de bir elif miktarı uzatılıyordu. Yani burada nasıl duracağız? Cemi'a, a, bu şekilde.
Devam ediyorum bakın. İnne. Bakın ne var? Şeddeli nun var. Mutlaka ne yapacağım? Bir elif miktarı tutacağım. İnnallâhe. Tabi burada ne var? Allah lafzı var. Nasıl okunacak? Kalın okunacak. Neden? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. O zaman kalın okunuyordu. Eğer alttan bağlansaydı o zaman ince okunacaktı. Bir de şu var arkadaşlar. Şimdi bakın burada 3 tane dikkat etmemiz gereken şey var. Husus var. Birincisi şu. Nun harfi şedde aldığı için mutlaka bir elif miktar tutacağız. İnne. Bu şekilde. İkincisi şu. Allah lafzını burada kalın okuyacağız. Neden? Öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Yani innallâhe. Üçüncü husus ise şu. Şimdi burada Allah lafzını kalın okuyacağım diye öncesindeki harfi de kalın okumayacağız. Neden? Çünkü buradaki bakın nun harfi ince bir harftir. Yani ne, ni, nü diye okunur. Dolayısıyla bu nun harfi mahreci ince olduğu için ince okuyacağız. Yani üçüncü hususta harfleri birbirine karıştırmayacağız. Kalınlık incelik konusunda. Yani burayı ne yapacağız? İnce okuyacağız ama Allah lafzını kalın okuyacağız. Yani innallâhe. İnnallâhe. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Ale, ale, a boğazdan. Ale külli şeyin. İn derken bakın burada ne var? Tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? A harfi. O zaman burada ne var? İhfa tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Şeyin kadir, in ka. Bu şekilde. Kadir derken bakın ayet bitti ve ben de duracağım. <coughs> Ne yapıyorum? Bir elif miktar uzatarak duruyorum. Neden? Çünkü burada uzatma var. Tamam, o zaman ne tecvidi ortaya çıkıyor? Medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Ve hadır usulünde okuduğum için sadece bir elif miktarı uzatacağım. Devam ediyorum bakın. Ve ince min derken bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? H harfi. O zaman burada ne var? İshar tecvidi var demektir. İshar nasıl okunacak? Direkt okunacak. Ve min haythu. Ve min haythu. Bu şekilde. H boğazdan. Bakın burada peltek S var. Dikkat etmeliyiz. Haythu. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. H boğazdan. H. Haracte. Bakın burada ne yaptım? Kalkale tecvidini uyguladım. Neden? Cim harfi kalkale harflerinden biriydi ve cezim almışsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Tamam. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle okuyacağız. Hafif bir vurgulayacağız. Haracte. Haracte. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Fevelli. F ince, V ince, L ince. Fevelli. Bu şekilde. Bakın vec derken bakın apaynısı. Az önceki tecvidin apaynısı. Yani kalkale tecvidi ortaya çıkıyor yine. Var burada. Vecheke. Devam ediyorum bakın. Şabbo. Bakın burada harika bir kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Nasıl? Bu ba harfi kalkale harflerinden birisi. Cezim aldığı için kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Ve ne yapacağız? Ağızdan vurgulayacağız. Şabbo, şabbo bu şekilde. Ya arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Asım kıraatı Hafs rivayetinde okuyoruz. Okuduğumuz Kur'an'ı, öğrendiğimiz Kur'an.
Kıraat, bu kıraat. Bu kıraatte arkadaşlar bu harfi ba diye okunur. Ta diye okunmaz. Eğer ki ta derseniz burada kalkale tecvidini uygulayamıyorsunuz. Dolayısıyla bir tecvid komple yok oluyor eğer yanlış okursanız bu harfi. Dolayısıyla arkadaşlar bu harfi ba diye okumalıyız ve cezimli olduğunda kalkale ortaya çıkıyor. Nasıl okunuyor? Şöyle. Şabbo, şabbo bu şekilde. Devam ediyorum. Ral, mes, mes. Bakın burada M ince, S ince. S vurgulanıyor biraz. Mes, cidil, cidil, haram. Bakın ha boğazdan ra kalın. Şimdi duracağım. Durak var çünkü. Ve uzatarak durduğum için medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Ne yapmalıyım? Sadece bir elif miktarı uzatmalıyım. Neden bir elif sadece? Çünkü hadır usulünde okuyorum. Haram. Bu şekilde. Devam ediyorum. Bakın V ince. Sonra şeddeli nun var. Mutlaka tutacağız. Diğer taraftan ne var? Bakın H harfi var. Burada H harfi uzatılıyor mu? Evet uzatılıyor. Neden? Çünkü öncesindeki harf harekeli. Hatırlayın böyle bir kural vardı. Yani H'nin uzatılıp uzatılmamasında neye bağlıydı? Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılıyordu. Ama öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmıyordu. Şimdi burada uzatılacak. Bakın dikkat edin şu kelimede tam 3 tane dikkat etmemiz gereken yer var. Birincisi V ince, ikincisi nun harfi ince ve şeddeli olduğu için tutulacak. Üçüncüsü H harfi uzatılacak. Ve innehu bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Lel hakku. Hakku bu şekilde. Devam ediyorum. Min derken bakın min derken cezim nunun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ra harfi. O zaman burada idgam-ı bilagunne tecvidi var demektir. Nasıl anladık? Çünkü cezim nunundan sonra ra harfi gelirse hatırlayın idgam bilagunnenin iki harfi vardı. Lam ve ra harfi. Lam, ra. Bu iki harf bilagunne'ye aittir. O zaman burada idgam-ı bilagunne tecvidi var. Nasıl okunacak? Gunnesiz şekilde katacağız. Yani mir rabbike. Yani burada nasıl okunuyor? Şu nun hiç okunmuyor. Şu mim harfi ra harfine bağlanıyor ama ra harfi şeddeli gibi okunuyor. Mirra, mirra bu şekilde. Mir rabbik, bik. Bakın niye böyle okudum? Çünkü durak var ve duracağım için son harf cezimli oluyor. Mir rabbik bu şekilde. Devam ediyorum arkadaşlar. V ince, M ince, Allah lafzı kalın. Allah lafzı niye kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. O zaman Allah lafzı kalın okunuyordu. Ama M ince, M kalın okumuyoruz. Mallahu demiyoruz arkadaşlar. M ince olduğu için M. Ve mellahu bu şekilde. Ve mellahu bu şekilde. Bakın devam ediyorum. Bir ga boğazdan gafilin. Lin derken bakın burada ne var? Tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ayn harfi gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Nasıl okuyacağız? Direkt okuyacağız. Bir gafilin amme lin a lin a direkt. Bakın sonra burada ayn harfini boğazdan çıkarmalıyız. Bu önemli. Bakın burada ne var? Mim harfi var ve şedde almış. O zaman ne olacak? Bir elif miktar tutulacak. Amme, amme bu şekilde. Ta boğazdan melün. Bakın durdum. Ayet bitti. Ne yapıyorum? Uzatarak duruyorum. Dolayısıyla medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Ve bir elif miktarı uzatmalıyım. Neden bir elif miktarı? Çünkü hadır usulünde medde arız tecvidi bir elif miktarı uzatılıyor. Bu şekilde. Devam ediyorum. Ve ince. Min derken Bakın burada ne var? Şey var. Cezimli nun var. Sonra ne gelmiş? Ha. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Nasıl okunacak? Direkt okunacak. Ve min haysü. Peltek sü var. Bakın dikkat edin. Devam ediyorum. Ha boğazdan. Harac, rac derken bakın burada ne var? Cezimli, cezim almış bir cim harfi var. Dolayısıyla ne olacak? Kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Cim harfi kalkale harflerinden birisiydi. Cezim alırsa kalkale oluyordu. Ne yapacağız? Hafif bir ağızdan vurgulayacağız. Yani harac te, harac te. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Fevelli, vec. Bakın vec derken bu az öncekinin aynısı. Yani yine kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Vec, heke. Devam ediyorum bakın. <coughs> Yine çok bariz bir şekilde belli olan bir kalkale tecvidi var. Ba harfi gelmiş ve cezim almış. Ba harfi kalkale harflerinden birisiydi. Ne yapacağız? Hafif bir, hafif değil hatta tam böyle bir vurgulayacağız ağızdan. Yani şatlo, şatlo bu şekilde. Rol, rol. Bak lam harfi cezimli olduğu belli. Yani hareke vermiyorum arkadaşlar. Rol, rol bu şekilde. Mescidil haram, ha boğazdan ram. Bakın durak var ve duracağım. Uzatarak durduğum için medde arız tecvidi ortaya çıkıyor ve bir elif miktarı uzatmalıyım. Neden? Çünkü hazır usulünde okuyorum. Devam ediyorum bakın. Ve ince ha boğazdan ve haythü mâ kuntum derken bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? T harfi. Ötür almış, tüy olmuş. Fark etmez. T harfi gelmiş. Dolayısıyla burada ihfa tecvidi var demektir. Peki nasıl okunacak? İhfa yapılacak. Yani kuntum. Kuntum. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. F ince, V ince, L ince. Fevellü, fevellü. Bakın devam ediyorum. Vücüheküm. Heküm. Devam. Şatlu derken bakın burada ne var? Ba harfi cezim almış. Ba harfi kalkale harflerinden birisiydi. Cezim alırsa kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Kalkale var. Ne yapacağız? Hafif değil tam böyle bir ağızdan vurgulayacağız. Vurgulayacağız. Yani şöyle. Şatlo, şatlo bu şekilde. Rahü. Bakın burada hü uzatılıyor. Neden? Çünkü hatırlayın hü'nün ana kuralı neydi? Öncesindeki harf harekeli ise uzatılıyordu. Öncesindeki harf hareketsiz olsaydı o zaman uzatılmayacaktı. Yani rahü uzatılıyor burada. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Devam ediyorum. Bakın burada lam elif harf durağı var ama burada durmayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü hatırlayın ben Duraklar isimli bir ders yapmıştım. 7 dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serisinde. Orada şöyle bir bilgi vermiştim. Demiştim ki lam elif durağında durulmaz. Durulsa bile geriden alınarak devam edilir. Dolayısıyla ben durmuyorum burada. Devam ediyorum bakın. Li elle, bakın bir elif uzatıyorum. Lam elif harfi. Şu sağdaki lam harfi okunuyor. Soldaki hareket elif uzatmaya sebep oluyor. Li elle yekûne linnâsi derken bakın burada ne var? Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutacağız. Bu önemli. Nun ve mim harfi şedde alırsa tutuluyordu bir elif miktarı. Linnâsi. Linnâsi.
Boğazdan. Aleyküm. Devam ediyorum. Hucce. Bakın hu boğazdan. Hucce. Ceh derken bakın burada son harfi nasıl okudum? Şimdi burada ne var? Durak var. Durak var ve son harf şu şekilde olursa şu iki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada sadece H kalıyor. Bir de tabii ne oluyordu? Hareke cezime dönüşüyordu. Hangi harf gelirse gelsin hareke cezime dönüşüyordu. Dolayısıyla burada ne olmuş oluyor? Bu iki noktada bu harekete iptal oluyor. Cezimli bir H geliyor buraya. Cezimli bir H kalıyor sadece. O zaman böyle duruluyor. Hücce. Bu şekilde. Devam ediyorum. İllellezine. Bakın peltek ve ince Z. İllellezine. Va kalın. Peltek ve kalın. Zalemü. Mü ince. Zalemü. Bu şekilde. Minhum derken bakın burada ne var? Cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra gelmiş H gelmiş. O zaman burada ne var? İzhar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Yani minhum. Bu şekilde. Minhum. Bu şekilde. Bakın devam ediyorum. Fele, la derken bakın burada ne var? Lam elif harfi var. Bir elif miktarı uzatıyor. Neden? Çünkü bakın şu sağdaki okunan lam harfiydi. Soldaki hareket elif bir elif uzatmaya sebep oluyordu. Fele, teh. Bakın boğazdan teh, teh bu şekilde. Devam ediyorum. Şevne. Teh, özür dilerim yanlış okudum. Teh, şevhüm. Bakın devam ediyorum. Veh, veh boğazdan. Şevni. Bakın çeker var. Uzatıyoruz bir elif. Veli, bakın buradaki lam harfi, lam elif harfinin iki harfi de hareke almış. Yani ilk baştaki şu esre lam harfine ait. Şu sonrasındaki elif harfi de ötür almış. Veli ütimme. Bakın burada ne var? Mim harfi <laughs> şedde almış. Ne yapılacak? Bir elif miktarı tutulacak. Timme. Bu şekilde. Timme. Devam ediyorum bakın. Ni'meti, ni'meti, aleyküm. Devam ediyorum. Ve lealleküm tehtedün. Bakın uzatarak duruyorum. Niye ayet? Niye? Çünkü ayet bitti. Ve ne tecvid ortaya çıkıyor? Meddi arız tecvidi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ne yapacağım? Bir elif miktarı uzatacağım çünkü sadece. Çünkü hadır usulünü okuyorum. Evet, devam ediyorum. Keme, keme. Bakın burada ne var? Uzun med işareti var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada ne var? Meddi munfasıl tecvidi var demektir. Meddi munfasıl. Ne yapacağız? Ben hadır usulünde okuduğum için bir elif miktarı uzatacağım sadece. Keme, eru. Bakın burada önemli bir kural var. Bakın burada ra harfi gelmiş ve cezim almış. Ra harfi cezim alırsa nasıl okunuyordu? Yani ince mi okunacak, kalın mı okunacaktı? Tabii ki de öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Eğer öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa o zaman ra harfi kalın okunuyordu. Eğer alttan bağlanmış olsaydı o zaman ince okunacaktı. Şimdi burada üstten bağlanıyor, kalın okunacak. Ancak öncesindeki harf elif harfi.
Şimdi elif harfi ince bir harf. Bunu A yapmayacağız. Yani E'yi ince okuyacağız ama ince okuyacağız ama Ra'yı kalın okuyacağız. Er, er bu şekilde. Er, selne, fiküm. Fi bakın burada ne var? Çeker var. Bir elif miktarı uzatıyor. Fiküm. Devam ediyorum. Ra kalın, sü ince. Rasülen. Len derken bakın burada ne var? Tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Mim harfi. O zaman burada ne var? İdgam-ı mealgunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Bir elif miktarı tutacağım. Yani Rasülemmi. Lemmi. Bu şekilde. Bakın min derken bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Kef harfi. O zaman burada ne var? İhfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İhfa uygulayacağız. Yani minküm. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Yetlü, yetlü aleyküm ayatina. E'ye dikkat, bakın burada çeker var. Ve yüzekki, bakın buradaki keskin Z, peltek falan değil, keskin. V'ler ince, Z de ince, Y de ince. <coughs> Devam ediyorum. Ve yüzekkiküm ve ince, yualli, a boğazdan, yuallimükümül kitabe. Devam ediyorum bakın. Vel hikmete, vel hi boğazdan, hi boğazdan, vel hikmete bu şekilde. Ve ince, ve yuallimüküm, ve yuallimüküm. Küm derken bakın burada ne var? Burada bir güzel bir tecvid var. Ne var? İdgam-ı misleyn tecvidi var. Nasıl anladık? Hatırlayın idgam-ı misleyn tanımı neydi? Cezimli mimden sonra harekeli mim gelirse orada idgam-ı misleyn oluyordu. Ne yapacağız peki? Mim şimdi tek normalde idgam-ı misleyinde şöyle tek harf gibi okunur ve şeddeli okunur. Tamam. Bunu burada uygulayacağız ama bir de bir elif miktarı tutacağız burada. Çünkü mimle yapılan idgam misleyinde bir elif miktarı tutuluyordu. Yani kümme bu şekilde. Kümme lem tekûnü ta' boğazdan ta'lemün mün. Bakın uzatarak duruyorum. Neden? Çünkü medde arız tecvidi var. Yani uzatarak duruyorsak medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Ve ne yapıyorum arkadaşlar? Bir elifi uzatıyorum. Çünkü hadır usulünü okuyorum. Devam ediyorum bakın. F ince, peltek Z ince. Fez, küruni, Q ince, ru kalın. Küruni bu şekilde. Niye? Bakın burada uzun met var. Tamam. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir elif miktarı uzatacağım sadece. Hadır usulünde çünkü böyle olur. Bir elif miktarı medde munfasıl. Devam ediyorum. Fezküruni ezkürküm. Bakın kür derken bakın burada ra harfi cezimli. Kalın mı okunacak, ince mi okunacak? Tabii kalın okunacak. Neden? Öncesindeki harf üstten bağlanmış çünkü. Tamam ama öncesindeki harf ince bir harf. Dikkat edin. Q'yu kalın yapmıyoruz. Q ince, Ra kalın. Kür, kür bu şekilde. Ez, kür, küm, kür, küm bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Veş, ve ince, ş ince. Veş, kürü, Q ince, ru kalın. Ru niye kalın burada? Çünkü hatırlayın ru'nun ana kuralı neydi? Harekesi üstte ise kalın, harekesi alttaysa ince. Veş, kürü, li, li çeker almış. Bakın bir elif uzatıyor. Sadece bir elif. Li, Devam ediyorum. Ve le, bakın buradaki lam elif bir elif uzatıyor. Neden? Hatırlayın, bunu unutmayın arkadaşlar. Lam elif harfi üstün alırsa bir elif uzatılır. Neden? Çünkü okunan şu sağdaki lam ve üstün bir elif uzatmasına sebep oluyor. Soldaki elif ise ne yapıyor? İşte uzatmaya sebep oluyor. Lam harfini uzatmaya sebep oluyor. Ve le tek furun, fü ince ru kalın, ru kalın. Ru bir elif uzatarak duruyorum. Neden? Medde arız tecvidi var çünkü. Ve hadır usulünde bir elif miktarı uzatılır sadece. Devam ediyorum bakın. Ya, bakın uzun met var. Uzatma tecvidi var. Sonra ne gelmiş? Elif harfi. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Bir elif uzatacağım sadece. Neden bir elif? Çünkü hadır usulünde bir elif miktarı medde munfasıl. Devam ediyorum bakın. Ya eyyühellezine. Bakın peltek z, ince, ince ve peltek. Zine. Devam ediyorum bakın. E ince ve bir elif miktarı uzatıyor. E, menüs, nüs, sin harfi var burada ince. E, menüs, T, I, I, boğazdan, boğazdan. I, nü, nü, ince. Amenus te'inu bis sab. Bakın bir ince sağ kalın. Bis sa, bis sa bu şekilde. Bis sa bu şekilde. Sab derken bakın burada B harfi gelmiş. Hatırlayın B harfi kalkale harflerinden birisiydi. Ve cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Ne yapacağız? Hafif bir dudaktan vurgulayacağız. Bis sab, sab bu şekilde. Ri. Ri ince burada. Neden? Hareket, hatırlayın ra harfinde kural buydu. Hareke alttaysa ince, hareke üstteyse kalın. Ri. Devam ediyorum bakın. Ve ince sağ kalın. Bakın. Ve sa. Ve sa. Bu şekilde. Ve sale. Bakın burada önemli kurallar var. Şimdi duracağım. Durak var. Duracağım için ne oluyor? Şu son harf. Bakın böyle gelirse, yani şu şekilde bir T gelirse iki nokta iptal oluyordu. Ve burada sadece H kalıyordu. Bir de harf hareke ne oluyordu? Cezime dönüşüyordu. Hareke ne olursa olsun cezime dönüşüyordu son harfi. Dolayısıyla burada cezimli bir H var. Şimdi bunu anladık. Tamam. Öncesindeki harf bir elif uzatıyor. Bakın o zaman uzatarak duracağım için ne oluyor? Medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Ve hadır usulünde okuduğum için sadece bir elif miktarı uzatmalıyım. Ve bu şekilde durmalıyım. Ve sale, le bu şekilde. Devam edelim. Nun harfi ince harf ve şedde aldığı için bir elif tutuyor. Allah lafzı burada kalın okunuyor. Neden? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. İnnallâhe. İnnallâhe. Bu şekilde. M ince, A boğazdan, sağ kalın. Me'as-sabirin. Bu şekilde. Birin. Bu şekilde. Bakın son ayet ve duracağım. Uzatarak durduğum için medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Ve bir elif miktarı uzatacağım sadece. Neden bir elif? Çünkü hadır usulünde medde arız tecvidi bir elif miktarı uzatıyordu sadece. Bu şekilde. Me'as-sabirin. Bu şekilde. Evet. Sadakallahul azim diyoruz. Bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah arkadaşlar.